Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar. Ee, bir oylama yapmıştık. Bu oylamanın sonunda Danio Zebra ile Melek fazla geldi. Ee, biz de bugün Serdar kardeşimden sağ olsun istedik bir elli tane melek. Ee, kendi elimde de Danio'larım vardı zaten. Sağ olsun Serdar da biraz daha bir on on beş tane daha onu koyuvermiş yine. Biliyorsunuz Serdar da bu Danio Zebra'da mükemmel başarıyor. Melek'te mükemmel başarıyor bu arkadaşım. Sağ olsun, emeğine sağlık. Allah devamını getirsin. Kırmadı bizi, gönderdi bugün. Biz de böyle bir şölen yaptık buraya. Bakalım beğeneceğiniz mi arkadaşlar? Ee, aşağıda bitkilerim vardı. Onları buraya montaj ettim. Hani beyazım vardı. Ondan sonra burada kılıç dediğimiz bitkiler. Şurada sazım, az bir şey sazım vardı orada, biraz tutmuştu kök. Ben de bu taşların arasına sokuverdim. Çıkarsa çıkacak artık. Sararsa saracak. Bu da anibiyasım biliyorsunuz. Onu da mango köküne sardım. Buraya koydum. Arkadaşlar bunun adını bilmiyorum ama bu da maşallah aşağıda çok güzel olduydu. Bayağı kök yapmış. Bunu da buraya getirdim geldim. Aşağıdan e, buraya takviye elma salyangozum vardı. Elma salyangozlarımdan koydum biraz. Sağa sol toparlasınlar diye. E, meleklerimiz burada. Görüyorsunuz. Şimdi daha adaptasyon durumunda hayvanlar. Arkadaşlar. Bu suda ısıtıcı yoktu arkadaşlar. Ben ısıtıcı da taktım. Şu motorun içinde ısıtıcı şu anda çalışıyor. Dengeleyerek çok bayağı bir, bir saat, bir buçuk saattir uğraşıyorum. Ufak hortumla suyu dengelemeye çalışıyorum. Isıtıcı taktım. Ee, kovanın içindeydi bunlar. Alıştıra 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 soktum. Şu ana kadar Allah'a şükür bir zayiat yok. Görüyorsunuz meleklerimiz. Bunlar toparladığı zaman daha güzel ortam. Suyu sıcaklığı denk geldiği zaman oturacak bunlar. Bunlar da danıyorlarımız, zebralarımız. Görüyorsunuz. Bayağı bir var burada da, bir yirmi parça kadar attım işte. Görüyorsunuz. Şöyle uzaktan çektiğim zaman daha güzel gözüküyor da.
Bakalım. Burası görsel olacak arkadaşlar. Burada yavru şu bu değil de yani sadece akşam eve geldiğim zaman şöyle bir cümbüş olsun burada ya. Şöyle bir gitsinler gelsinler. dört yüz litrelik bir akvaryum bu yani. Ee, aa, bunun yanında şeyler de vardı elimde. Ee, Mickey Mouse'larım vardı. Birkaç tane plati. Onlardan da yavrular, kendi yavrularım vardı şurada bak mesela köşede var. Çok güzel renkleniyor onlar da. Onlardan da bir on kadar da ondan attım. Renk versin dedim akvaryuma. Durum böyle arkadaşlar. Ya şimdi burada e, dış motorumda bir arıza vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu biraz yüksek geldi bunun debisi. Çok üflüyor. Bunu çıkaracağım herhalde muhtemelen. Sadece dış filtre koymayı düşünüyorum buraya. O yüzden şu anda kapalı zaten. Bakın açtığım zaman e, bakın şimdi açacağım. Ve hatta karşıya verdim, debisini de düşürdüm. Ona rağmen balıkları bayağı çeviriyor. Aslında bu motor çok güzel bir motor arkadaşlar. Bu Samt gibi bir motor da. Yani şu görmüş olduğunuz dört litrelik akvaryuma hükmedebilen bir motor aslında. Bilmiyorum. Biraz şimdi hayvanlar da biraz sersemlik de var da. Adaptasyon sağlarsa, ama melek çok akıntıyı sevmez biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın meleklerin yüzüşlerine bakın. Pipoyu açtıktan sonra böyle dikine dikine yüzmeye başlıyorlar. O da benim hoşuma gitmiyor tabii. Yani bu bunlar akıntıyı sevmeyen bir balıklar. Hafif akıntı olacak bunlara. Bunlar durgun suda daha hoş görüken bir balıklar biliyorsunuz. Bakın. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. İşte bak şimdi motoru kapattığım zamanki duruma bakın. Bakın. Bak. Hemen yelelerini falan hemen açmaya başlıyorlar. Normal yüzüşe geçiyorlar. Yani melek için dış motor şey üflüğü motor olmuyor arkadaşlar. Yani bu bak hepsi bir yere toplandılar gördünüz. Hani o yüzden bu bence buraya olmayacak. Bunun için dış motor koyacağız. Onun da hatta aparatını kırdım ben temizlerken de aparatı söyledim, siparişini geldi. Onu yarın akşam, akşam deneyeceğim aşağıdan. Su kaçırması falan var mı yok mu diye. Ona göre buraya getirip buraya montajlayacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Debiyi kapattıktan sonra balıklar hemen kendini gösteriyor bakın. Serbest yüzüşte yüzmeye başlıyorlar. Herkese iyi hobiler arkadaşlar. Görüşürüz. Buradaki gelişmeleri anlatacağım size bol bol.